Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi grubu sözcülerine sırasıyla söz vereceğim. Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına ilk konuşmacı Öztürk Yılmaz, Ardahan Milletvekili. Buyurun Sayın Yılmaz, süreniz on altı dakikadır.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Dışişleri Bakanlığımızın bütçesi hususunda Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dışişleri Bakanlığımız devletimizin bel kemiği, benim de on dokuz yılımın geçtiği bir yer. Dolayısıyla oradaki dünyanın dört bir köşesinde çalışan dışişleri mensuplarımıza saygılar gönderiyorum ve başarılar diliyorum. Dış politikamızla ilgili bugün bir analiz yapmak gerekiyor. Neredeyiz? Özellikle son dönemde yaşanan gelişmeler bizi ciddi olarak kaygılandırıyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra en ağır dönemi yaşıyoruz. Bölgemiz ateş çemberi. Güney sınırımızda olan gelişmeler ulusal güvenliğimizi doğrudan etkiler hale geldi. İç bünyemizi etkiliyor. Artık bu noktada iç ve dış güvenliğimiz örtüşür hale geldi ve bizi ciddi olarak kaygılandırıyor. Türkiye dünyada ve bölgesinde yalnız kalmıştır bugün. Komşularıyla sıfır sorun politikası maalesef her komşuyla sorun yaratma politikasına dönüşmüş durumda. Bütün kırmızı çizgilerimiz tek tek aşınıyor. on yıl önce Kerkük bizim kırmızı çizgimizdi. Kerkük'le ilgili söylemlerde hep kırmızı çizgimiz gündemdeydi. Bugün Kerkük'le ilgili kırmızı çizgi konusunu ağzına alan var mı? Unutuldu, unutturuldu. Sonra ne oldu? Daha iki ay önce P Y D'nin Fırat'ın batısına geçmesi kırmızı çizgi ilan edildi. Akabinde yine P Y D'nin Afrin'in doğusuna geçmesi kırmızı çizgi ilan edildi. Ne oldu? P Y D Tisrin Barajı'nı almak suretiyle Afrin'in Tisrin Barajı'nı almak suretiyle Fırat'ın batısına, batısına geçmiş oldu. Minak hava, hava üssünü ve Tel Rifat'ı almak suretiyle de Afrin'in doğusuna kırmızı çizgileri çiğneyerek geçti. Dolayısıyla kırmızı çizgiler unutturuldu. dokuz yüz on bir kilometrelik Suriye sınırımızın altı yüz elli kilometreden fazlasını P Y D kontrol ediyor. Ayrıca P Y D'nin koridor oluşturması yine kırmızı çizgi ilan edildi. Bugün P Y D hızlı bir şekilde koridoru oluşturuyor, oluşturuyor. Ve hatta en son öğrendiğimize göre Birleşmiş Milletler'e bile bu konuda başvuruda bulunmuş. Federal bir sistem istiyor.
Orta Doğu'da bazı söylemler geliştirildi. Akil ülke, merkezi ülke, oyun kurucu ülke. Bu boyalı sözler stratejik derinliğimiz olarak yutturuldu ama bugün Türkiye'nin stratejik derinliği bir obüs topunun kırk kilometre derinliğinden daha fazla geçememektedir. Stratejik derinlik bu. Suriye'de iki düşman vardı. Bir tanesi Esad, diğeri P Y D. Bugün kazanan kim? Esad ve P Y D. İflas etti Suriye politikamız. Suriye politikamız sadece bizim doğrudan bizi ilgilendirmekle kalmıyor. Bizim üçüncü taraflarla ilişkilerimizde de zehirledi. Rusya ile Suriye nedeniyle ilişkilerimiz bozuldu. Amerika ile sırf Suriye nedeniyle bizim ilişkilerimizde ters düşme noktasına geldik. Dış politikada bu kadar yanlışın yapılmasının sebebi neydi? Bir, milli gücün üstünde hayali hedefler peşinde koşuldu. İki, real politika ile hayalcilik arasında bir bağ tutturulamadı. Bölgesel ve küresel güç dengeleriyle onlar gözetilerek bir siyaset yapılamadı. Başkalarının oyun planı sanki bizim oyun planımızmış gibi takdim edildi ve buna alet olundu. İç politikadaki lisan ve tercihler dış politikada kullanılır hale geldi. Sunni korumacılık geliştirildi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti laik bir devlet. Sunni korumacılık anlayışıyla hareket edildi ve Orta Doğu'daki mezhep konusuna taraf olundu. Bir başka konu, Arap Baharı fantazisine uyulup rejim değişikliklerine kalkışıldı. Ve ilk defa biz tarihimizde ilk defa Müslüman bir dünyaya el kaldırır hale geldik. Bizim tarihimizde hiçbir zaman sırf yöneticileri zalim diye Müslüman bir dünyaya el kaldırılmamıştı. Bizim tarihimiz bunlarla ilgili bedellerle geçmiştir. Alparslan'ın, Kılıç Arslan'ın, Sultan Baybars'ın, Selahaddin Eyyubi'nin, devletimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bütün mücadelesi ve savaşı Müslümanlara karşı değil, onlara parmak sallayanlara karşı olmuştur. Vicdani bir dış politikadan bahsediyoruz. Ve insani bir dış politika. Ne demek vicdani ve insani dış politika? Bakınız, Suriye'de yürek yakan insan trajedileri yaşanıyor. İnsanlığın bittiği sahnelere şahit oluyoruz. Kadınlar, çocuklar, yaşlılar onlarca kilometre kanlı terliklerle, yalın ayaklarla yollara düşmüş durumda. Bombalardan kaçıyorlar.
Ege'de Umuda Yolculuk adı altında bütün can kurtarmak için derme çatma botlarla bugün Ege'de batan gariban mülteciler değil, insanlığın onuru da batıyor o denize. Size bir acı trajik, trajik öykü anlatmak istiyorum. Botumuz su alıyordu. Ayağa kalkınca alabora olduk. Çocuklarım ellerimin arasından kaydı. Bota tutunmaya çalıştık. Botun havası gittikçe söndü. Gecenin karanlığında herkes kayboldu. O nedenle sesimi çocuklarıma ve eşime duyuramıyordum. Herkes çığlık çığlığaydı. Işıklara bakarak karaya doğru yüzmeye çalıştım. Karaya çıktığımızda eşim ve çocukları bulamadım. Korktum, kaçtıklarını sandım. Bodrum'a geldim. Sonra acı haberi aldım. Aylin'imin ve Galip'imin cesetleri karaya vurmuştu. Suriyeli çocuklar, bir ekmek parası için dilenen çocuklar, ırzını koruyabilmek için intihar eden kadınlar, gözlerinin feri gitmiş yaşlılar yollara düştü. Bu zulüm Suriye'de rejim değişikliği yapılmak istendiği için oldu. Bizim Esad'ı gönderme fetişizmimiz bunlara sebep oldu. Biz sonuçlar konuşuyoruz. İnsanlık trajedisini konuşuyoruz. Kardeşim Esad'ı katil Esad noktasına getiren strateji baştan aşağı yanlıştı. Bizim kardeş halk ve komşu olarak görevimiz burada, burada bir katil var diye burada rejim değişikliğine kalkışıp orayı uluslararası işgale açmak değil, orayı ehlileştirmek, orayla birlikte hareket etmek ve gerekirse onu bizim sağlamamızdı. Ülkeye demokrasi getireceğiz diye, ülkede rejim değişikliği yapacağız diye olan gerçekten Suriye'de bir yıkımdır. Suriye bugün paramparça olmuştur. Suriyeli insanlar bu, bugün sokaklarda dilenci haline gelmiştir. Bakınız, demokrasilerde en önemli konu devletin, devlet yetkililerinin sorumluluk üstlenmesidir. Bu konuyla ilgili Esad üç günde gidecektir, on günde gidecektir, bir yılda gidecektir, iki yılda gidecektir diyenler, bu yalanı söyleyenler bugün hakikaten bir sorumluluk hissedip bu görevden ayrılmayı düşünmüyorlar mı? Türkiye dış politikada zayıfladıkça zayıfla, zayıflıyor. Irak'la merkezi hükümetle ilişkilerimiz gitti. Suriye'de denklem dışı kaldık. Libya'da büyükelçiliğimizi kapattık, Tunus'a taşıdık.
Yemen'de büyükelçiliğimizi kapattık, Suudi Arabistan'a taşıdık. Rusya ile ilişkilerimiz Soğuk Savaş sonrası en gergin döneme girdi. Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerimiz gerildi, ters düştük. Avrupa Birliği ile ilişkilerimiz, göçmenler olmasa Avrupa Birliği sürecimiz akıla bile gelmiyor. Ege'de on altı adacığımız ve kayalık bugün Yunanistan'ın işgali altındadır ve buna ses çıkartılmıyor. Bugün devlet ricali Latin Amerika ve Afrika'yı dolaşıyor. Her gidilen yerde sorun çıkınca inanın korkuyoruz. Acaba buralarda mı kaybedeceğiz diye. Bize Latin Amerika'da şu kadar büyükelçilik açtık, Afrika'da bu kadar büyükelçilik açtık diye övünmemiz isteniyor. Biz bundan övünüyoruz, gurur duyuyoruz. Devletimizin güçlü olması, dünyanın her bir köşesinde olması bizi mutlandırır. Ama en yakın coğrafyamızdaki büyükelçiler, büyükelçiliklerimiz kapanıyor. Bunlara ne diyeceğiz? Türkiye, Suriye konusunda, Suriye'deki savaş başlamadan önce terörizme karşı mücadele eden bir ülkeydi. Terörizmden çeken bir ülkeydi. Ona karşı en güçlü sesi duyuran ülkeydi. Bugün maalesef bu konuda Türkiye'nin üzerine gölge düşmüştür. Bu ilk defa oluyor, Suriye konusuyla birlikte oluyor. Rejim değişiklikleri. Biz bölgede demokrasinin olmasını elbette isteriz. Demokrasinin gelmesini elbette isteriz. Ama demokrasi F on altıların savaş, savaş makinalarının saldırdığı, bunların attığı füzelerle olamaz. Demokrasi yerel sahiplenmeyle gelebilir. Ancak bu bölgenin gerçeklerinin anlaşılmasıyla bu konuda bir kanal açılabilir. Bu konularda maalesef başarısız olduk. Orta Doğu'da bizim iki şeyi bilmemiz gerekiyordu. Bir tanesi Orta Doğu'nun kodlarını anlarken iki, iki temel parametre önemlidir. Bir tanesi İsrail'in güvenliğidir. İkincisi Amerika'nın çıkarları. Eğer biz bunları bilmeden Orta Doğu'da balıklama bir konuya atladığımız zaman bu iki amaca hizmet ettiğimizi bilmemiz gerekiyordu. Bugün Suriye'nin ufalanması kime hizmet ediyor? Türkiye'ye mi hizmet ediyor bu? Bu kadar ufalanma, küçülme, bu kadar terör örgütlerinin buraya hakim olması kimin işine geliyor? Bizim işimize mi geliyor bu? Şimdi Suriye'de bölünme sahneleri, bölünme senaryoları konuşuluyor. Suriye'nin artık eski Suriye olmayacağı görülüyor. Suriye'de en iyiden en kötüye doğru bir senaryo çizdiğimiz zaman üç tane senaryo çıkıyor. Birincisi Suriye'nin aynen Kuzey Irak'ta bölgesel Kürt yönetiminde olduğu gibi bölgelerin olduğu bir Suriye. İkincisi Daha ikincisi federal bir Suriye. Üçüncüsü eğer bütün bu süreç çöze, çökerse paramparça olmuş, parçalara bölünmüş bir Suriye'den bahsediyoruz. Üniter bir Suriye artık olmayacak. Üniter bir Suriye'nin olmasını hayal edenler yanılmıştır. Suriye bugün bölünüyor. Suriye parçalanıyor. Uluslararası aktörler bu konuda gerçekten bu konuda planlar yapıyorlar. B planı hazırlıyorlar. A planının işe yaramayacağını, Cenevre sürecinin çökeceğini, savaşın artacağını hesaplıyorlar. Bu konuda olan da bize olacak. Çünkü bölünen bizim coğrafyamız, bölünen bizim kardeş halklarımız, bölünen Türkiye'nin yanı, yanı başındaki ülkeler ve tehdit hisseden Türkiye'dir. Başka bir ülke değil. Biz Arjantin değiliz. Türkiye maalesef savaş uçağı uçuramıyor Suriye'de. Çünkü denklem dışına kaldı. Her gün Rusya'nın tehdidiyle uğraşıyoruz biz. Ben buradan söylüyorum. Bizim yürekli olmamız lazım. Biz bir Letonya, Estonya, Litvanya değiliz. Biz Polonya da değiliz. Biz hiçbir zaman Ukrayna da değiliz. Rusya'nın bize yönelik tehdidini iki ayağımızın altına alıp buradan hınçla ezdiğimizi ilan etmeliyiz. Rusya bizi hiçbir zaman tehdit edemez. Rusya kim oluyor da bizi tehdit ediyor? Bir kere tehdit var diye bu bölgede bir savaş uçağı uçuramıyoruz. Biz uçak düşürdüğü zaman Rusya onu en, iş, en şiddetli şekilde kınayan Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bizim milli güvenlik konusunda bir partimiz yok. Bizim ulusal çıkarlarımız konusunda bir partimiz yok. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkeyi kuran, sorumluluğu üstlenen bir parti. Siz doğru yaptıkça biz sizin hep arkanızda oluruz. Lütfen sesimi, sözümü kesmeyin. Ben sizi hep sabırla dinledim. Bizim İsrail, Mısır ve Rusya'yla ilişkilerin tabii ki normalleşmesini isteriz. Ancak bu konuyla ilgili ne yapılacağı henüz ortada değil. Latin Amerika, Afrika, Uzak Doğu ülkeleriyle ilişkilerimizin geliştirilmesinden elbette mutlu oluruz. Bu konularda da tamamen biz getirilecek her somut açılımı destekleriz. Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında Türkiye'nin sözü kulak ardı edilen değil, dinlenen bir ülke olacaktır. Yalnızlık değil, dostluğu aranan bir ülke olacaktır. Kavgacı değil, barış ve güvenliği arayan bir ülke olacaktır. İstenmeyen değil, işbirliği aranan bir ülke olacaktır. Çatışmalar üreten değil, çatışmaları çözen bir ülke olacaktır.
Bu vesileyle biz hükümetin doğru bir politikasını eleştirme durumunda değiliz. Ama içine düştüğümüz durum artık bizim milli hassasiyetlerimizin tavan yaptığı bir durumdur. Bu konuda lütfen hükümete daha sorumlu davranmak, davranmasını istiyoruz. Hükümetin bu konuda Türkiye'nin güvenliği konusunda, Suriye'deki bu fetişizm konusunda, Esad konusunda daha fazla diretmemesini istiyoruz. Biz Esad zaten gidecek ama asıl olan Suriye'nin bölünmesi mi, birlikte kalması mı? Biz bu, buna odaklanmalıyız. Amerika gibi bir ülke bile bugün Suriye konusunda tutum değiştirirken, Suriye'nin Suriye konusunda bir adım geri atarken bizim inatlaşma politikamız, ego politikamız Türkiye'yi bitme noktasına getiriyor bölgede. Hepinize saygılar sunuyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Yılmaz.